Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bu bölümde sizlere e, modları nasıl kurulduğunu, onun gibi şeyleri göstereceğim. Yalnız öncelikle bir şey söylemek istiyorum. beş dakika önce ikinci bölüme koydum. dokuz kişi izlemiş. E, benim merak ettiğim şey, e, dokuz kişi izliyor. Artı burada on yedi kişi izlemiş. E, izleyenler kişiler niye acaba e, abone olmuyor, onu çok merak ediyorum. Ben bu soruyu sordum. Ee, neyse yani konumuza dönelim biz. Kapa şunu. Şimdi Google'a girelim. Osmanlı modu göstereceğim size kısacası. Çok güvendiğim bir siteden. Şöyle Osmanlı yazalım. Ne çıkacak ama şuraya tabii öncelikle şöyle boşluk bırakalım da. Oha, çok oldu. Evet, gördüğünüz gibi ilk sayfadan e, Taleworld'un forum sayfasına atmışlar. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Şurada bir, ben videonun altına koyacağım. E, kapak resmi için yani bir şey düşünüyorum ama şimdi buradan download now diyoruz. Buradan şuna tıklıyoruz. Bu iniyor, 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 tamam mı? O iniyor. Ee, biz beklemeyelim bunu. Buradan bulalım bunu. M B'de mi ya? Ne? Ha. Evet. O iniyor ya. O WinRAR'ı masa üstüne atıyorsunuz. Hadi abi, hadi abi. Ya niye bu kadar geç durdu onu merak ediyorum. iki, on, iki olmuş. Heh, açıldı. Bakın bunun hepsini değil. Tamam mı? Buraya giriyoruz. Bunları bilgisayar C'den buradan Warband'ı buluyoruz. Bunları hiçbir dosyanın içinde değil. Bakın arkadaşlar. Direkt böyle buraya atıyoruz. Anladınız mı? İşte burada taşı ve değiştir falan filan gelecek. Siz oradan taşı ve değiştir diyorsunuz. Ben çok uzun sürer işte, bak bunun gibi, bir dakika. Şunu işaretleyip evet diyorsunuz işte. Onun gibi geçiyorsunuz hepsini.
Ee, sonra ben hiç kurmamışım. Neyse. Sonra M B Warband'a tıklıyorsunuz, çift tıklıyorsunuz. Ve şu anki senaryo sizde native olarak olacaktır. Native'den Osmanlı'yı seçiyorsunuz. Osmanlı'yı. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ben bu, bu videoda Warband'ın şeyini gösterdim, yani modunu. Bir de şöyle göstereyim size. İki bölüm geldi arkadaşlar. Daha demin iki, daha demin değil de beş değil herhalde. beşte iki bölüm çektim. Bunlar boş. İki bölüm çektim, onları şimdi arda arda çektim. Şimdi sonradan bir videoyu çektim. İyi günler dileğiyle görüşürüz. Nereden kapanıyor bu? Onu unuttuk. Ha, burada.